Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. yirmi Şubat Cuma. Şu an saat beş. Çok tehlikeli bir saatte videoya başladım. Niye bu saatte başladım? Yeni balıklar geldi. Bu hafta ben gidemedim. Ramazan sebebiyle ilk hafta ben gündüze geçtim. Numan gece olacağı için. O yüzden bir, bir balıkçıdan sipariş ettik. Çok aşırı balık gelmedi ama zaten geçen hafta o kadar iyi ithalat vardı ki setlerimizin çoğu dolu. Güzel balıklar geldi. Yani bir yerden aldık dediysek hani gene yirmi kova balık vardı, öyle söyleyeyim. Ee, yeni betalarımız geldi. Betalar da yine çok güzel. Farklı türler geldi. Şimdi size onları göstereceğim. Ramazan'da gece yirmi üçe kadar açığız. İftardan önce gidiyoruz. Bir yarım saat sonra iftarımızı edip diğer vardiyacı arkadaş dönüyor, geri geliyor. Ee, ilk hafta ben gündüzüm. Perşembeden başladık. Perşembeye kadar ben gündüzüm. Perşembeye kadar Numan gece. Diğer perşembeden sonra ise ben gece olacağım. İftardan sonra gelip gece on bire kadar sizlerle olacağız. İnşallah videolar çekmeye devam edeceğiz. Şimdi yeni moslar falan da geldi. Onları da göstereceğim. Ramazan'da videoları düzenli çekmeye çalışıyorum. Sizlere de vakit geçsin. Emeğe karşılık videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi telefonu döndürüyorum ve başlıyoruz. Evet, olduğum yerden döndüm. İlk başta sadece yeni gelenleri göstereyim arkadaşlar. Peşine daha önceki haftalardan gelenlerden gösterebiliriz. Şöyle teleskoplarımız geldi. Siyah teleskoplar. Videoda biraz daha yeşile dönük gözüküyor. İçinde bir tane renklisi var. Onun dışında bu tarafta yeni gelen bir şeyimiz yok. Böyle döndüm. Makrakantalarımız bitmişti. Şöyle yeni makrakantalar aldık. Geçen hafta gelenlerin aynısı. Boyutlar çok iyi. yedi sekiz santimler ve formlar gerçekten bayağı güzel. Bunlar yeni geldim. Burayı geçtik. Burada yeni gelen Golden Ramirez'ler geldim. Şimdi ilk başta yeni gelenleri şöyle bir dolaşalım. Yeni gelenlerden sonra sıradan ne var ne yok genel durumu göstereceğim. Betalar yeni geldi. Çok sıkılmayın diye betaları biraz sonlara bırakacağım. Evet, gerçekten videoya başlamak için kötü bir zamanlama yapmışız. Şöyle silver sharklarımız. Seviyoruz. Kristal köpek balıkları. Yeni gelenlerden peacock basslar. Bunları büyüteceğiz inşallah. dört tane geldim. Yeni gelen burada bakalım ne var. Meleklerimiz yeni geldim. Küçük boy melekler. Bunlar yeni geldim. Şurada karışık moliler. Boyutları da güzel. Karışık moliler geldim. Kırmızı burun tetralarımız geldi. İnat ettim, bu videoyu çekeceğim. Çok ama bir daha bu saatte videoya başlamayacağım. İleri geri duraklat durdur. Nerede kaldığımı bile şey yapmaya başladım. Kırmızı burunlar yeni geldiler de renklerini alacaklar arkadaşlar. Burunlar kıpkırmızı olacak. Ufak ufak yüzmeye başladılar. Şu bakır tetralar yeni geldi. Bunlar biraz daha çabuk adapte olmuşlar. Renkleri gelmeye başlamış bile.
Koilerimiz bitmişti. Bir yirmi tane geldi büyük boylardan. Bunlardan bir de koli bazlı geliyor. Tül koilerden. Onlar da herhalde birkaç gün içinde gelir. Onları YouTube'a yetiştiremezsek de en kötü Instagram'dan paylaşacağım. Bunlar da güzel, on iki on üç santim. Karışık parçalı renkler de var. Düz şöyle sarılar da var. Bir tane siyah var içinde. Şöyle koiler. Bakır Tetra'nın bir grup büyüğü geldi. Burada herhalde üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane var. yirmi tane yazmıştım. Az kaldığı için on üç tane çıkmış. Bunlar da rengini daha almamışlar tabi. Tül İmparator Tetralar bitmişti. Bunlar da çok çabuk hemen alışmışlar. Yine öncekilerin aynı yerine koydum. Çok güzel gözüküyorlar. Formları çok güzel. Kırmızı göz tetra geçen hafta yoktu. Bu hafta listede görünce bunu da iki üç bölmeye attık. Farklı farklı. Formları da çok güzel ve düzgün. Kırmızı gözler. Elma salyangozlarımız bitmişti. Yine elmalardan şöyle bir bölmeye. Bunlardan azalmışım. Niye azaldım hiçbir fikrim yok. Çöpçülerden albino ve normal frenatuslar. Siyahlar labio diye de geçer. Şunlar direkt frenatus, albino frenatus ve labiolar diyelim hatta. Daha doğru bir tabir olacak. yedi sekiz santim ortalama boyutlar. Neonlar elimizde vardı aslında ama biraz daha ekleme yaptım. Ne olur ne olmaz. Bir yan tarafta kardinaller. Bunlar iki üç bölme halde var arkadaşlar. Küçük küçük otuzlu kırklı gruplar, ellili gruplar ayırıyorum. Bu arada moss çeşitleri geldi. Onları göstereyim. Taşa sarılı. Şöyle taşa sarılı modelleri var. Bunlar Pilomos. Taşa sarılı Christmas moss. Taşa sarılı Anchor moss. Anchor'un şöyle beşe beşi. Şöyle Anchor bir eskilerin taşları var. Pilomos var. Şöyle biraz daha uzun Flame Moss. Fissidens Moss. Fissidens'in şöyle beşe beş ve ona onları var. Yine Christmas Moss'lar var. Bubble Moss. Taşa sarılı birçok çeşidi var moss'larda da. Yeni gelenleri bitirelim. Şöyle tül kuyruk, cüce vatozlar ortalama üç dört santim arasılar. Çok aşırı büyük boy değiller ama ithalattan gelen boy hep ortalama bu civarlar. Bir de şöyle onların düz albinoları var.
Bunlar birkaç tane de siyah var içinde. Bunlar geçen haftadan gelenler. Çok vardı, bitmemişler. Betalarımız yine dişi betalar geldi. Hiç kalmamıştı. Şöyle kabaca geçiyorum. Instagram'da hikayeler kısmında hepsi paylaşılmış olacak. Daha birazdan paylaşmaya bırakacağım. Belki daha önce Instagram'da görenler de olabilir. Yeni half moon'lar da geldi. Şöyle güncelleri de paylaşalım. Tabii bunun bir önceki videoda beta videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Bunları zaten çektim. Şu dişiler yeni. Onları şöyle kısaca göstereyim. Dişi betalar yeni geldi. Dediğim gibi bunlar Instagram hikayede detaylı. Tek tek hepsinin videosu mevcut. Şu settekiler yeni geldi ama bunlar da yol yorgunular şu an. Yeni açtım. Çoğu yatar vaziyette. Şöyle mesela ne kadar güzel dinleniyorlar. Şöyle pembeler var. Bu videoyu muhtemelen bu akşam paylaşırım. Çok uzun bir video olmazsa eğer. Şöyle numaralı şekilde bunlar. Dediğim gibi Instagram'da hepsi paylaşılmış olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Ortalama yeni gelenler bunlar. Şimdi birazdan eski geçen haftaki gelenlerden de, daha doğrusu sizin için birazdan değil, benim için birazdan onları da paylaşacağım. Evet, şimdi geldik geçen haftadan olanlara. Orandalarımızın çoğu gitti arkadaşlar. Şu bir numara, yani bu balığı nasıl almadılar hala hayretle bakıyorum. Burası iki numaradaki balıklarımız, büyük orandalar. Şurada küçük red cap'ler var. Büyütmelik için bunlar da bayağı azaldı. üç bölmeydi. bire kadar düşürdük. Red cap'ler. Birinin hava kesesi sıkıntısı oldu şu. Yan yatıyor. Yani çok düzelecek gibi değil maalesef. Petite Anubiaslar geldi, şöyle küçükler. Şuradan göstereyim. Şöyle nano akvaryumlar için. Bir önceki videoda gösterdim mi emin değilim. Bir de onların golden'ları geldi, şöyle sarıya dönük olanları. Yine gösterdiysek de bir daha gösterelim. Yani Anubias yine petitelerin cüce Anubiaslar. Bunlar da iki alana bir hediye devam ediyor. Ranchularımız bayağı azaldı. Ranchular. Şurada tül kuyruklar var. Siyah ranchular çok küçük olduğu için bu hafta çok bilgi görmedi. Ama illaki bir alıcısı vardır. Burada iki tane var büyük oranda. İki de burada kaldı. Son. Şu an için başka orandamız yok. Kerevitlerimiz var.
Bayağı bir kerevit var yine elimizde. Aslında bunlar da yeni geldi. Şurada dört beş tane yeni ekleme yaptım ama onları neyse çok da önemli değil. Yeni gelen kategorisine girmedi o. Challenger'lardan iki tane kaldı. Ya bunlar bayağı hareketli çıktı. Bu haftakiler çok güzel. Ekleyecektim ama kalmamış. Keşke biraz fazla alsaymışım dedim. Zaten makrakantaları gösterdik. Albino Senegal bişirlerimiz. Yine Glarias kedi balıklarımız, vatozlarımız. Burada Demasoniler çok saklandıkları için ciklet grubu geçen haftakilerden bir tek Demasoni kaldı. Bunlar da ufak ufak alışmaya başlıyor. Kendini gösterseler anında gidecekler. Çünkü renklerini almaya başlayınca bakın renkler, formlar çok güzel. Ama işte saklandıkları için biraz bizde kalmak istiyorlar. Karışık cikletler. Bunlar var. Java fernler geldi hafta içinde. Hatta çoğu bitti. İki alana bir hediye bunda da var. Red Tail'ler bir üç tane kalmış elimizde. Balon Molly yine yok diyemeyeceğim kadar var. Costa Tetralar bayağı azalmış burası da. Buenos Aires'ler. Bu hafta Ramazan'ın da etkisiyle Velifera'larda şöyle yine kalanlar. Burada cam göz platilerimiz. Cam gözler. Full black lepistesler bitecek ama dişileri biraz küçük olduğu için nazlı gidiyor. Red Phantom. Çok bir şey kalmamış. Koi lepistesler sadece dişiler var. Burayı gösterdik. Burada erkek lepistesler yine bitti sayılır. Rossi bitmiş. Burada Moskova Blue'lardan çok bir şey kalmamış. Yine bakırlar zaten yeni gelenlerden. Lepisteslerde şöyle sarılar var birkaç tane. Biraz kırmızı var. Şöyle kılıç kuyruklar. Şu grup duruyor. Maviler. Burada bir takım Amerikan ciklet var ama türlerini unuttum şu an. Ona bir bakıp en kötü açıklamaya yazarım ya da yoruma. Pacu piranalar. Bunlar diğer tarafı bitirdik. Orada var. Şurada Red Rose kırmızı kuyruklardan var. Yine Yellow Tuxedo sarılar. Burada da sadece erkekler kaldı kırmızılarda. Şimdi oraları geçtik. Şöyle döndüm. Yukarıda Golden Eye Molly'lerden biraz var. Şöyle ay kuyruk balonlardan var. Yine tetra çeşitleri. Danio zebralar.
Tetrazonlar. Tetralar. Yine guramiler, kırmızılar. Yani bayağı bir balığımız var. Albino full redler. Bu grup çok güzel çıktı. Fire, sıfır fire maşallah. Aşağıda siyah neonlar var. Birkaç tane. Bir bölme daha var. Yine Rossi'lerin devamı burada. Kaplan tetrazonlar. Burada gurami, kazbi ve sarı guramiler. Rasbora, hengeli. Bayağı bir tür bu taraflar dolu. Şöyle Blue İmparatorların küçükleri ve panda tül çöpçüler. Cüce zarganalar var. Yine bunlar da bitmek üzere. Platiler. Siyah fantom tetralar. Kırmızı gözleri gösterdik. Şuralarda çöpçülerimiz. Balon Ramireziler ve ters yüzen çöpçüler var yanında. Kırmızı gözler. Yosun yiyici sayeler. Şöyle hızlıca. Zaten bir önceki ve bir önceki videoda bunların hep var görselleri. O yüzden bazılarını hızlı geçtim. Şöyle jüli çöpçüler. Moz çeşitlerini gösterdik. Transgenetiklerimiz biraz azaldı. Onlara ekleme yapmamız lazımdı ama bu hafta genetiğimiz bitmiş olacak. Betaları da gösterdik. Genel olarak durumlar böyle. Videomuzu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.